I was lost all at sea, no one to care for me.
Bakalım Ayça kendini beğenecek mi? Ayna kapansın ve Ayça kendine baksın.
Güzel olmuş makyajı.
Ben aynayı alabilir miyim?
Tabii ki.
Gene mi beğenmedin?
Yine beğenmedim. Şöyle ön alayım seni Ayça. Nasıl buldun kendini diyeceğim ama...
Saçımı yine kötü buldum.
Neden?
Taktığı taç bir kere gözükmüyor.
Peki.
Değil mi? Siz görebiliyor musunuz? Yakından bakınca belki.
Çok göründüğünü söyleyemeyeceğim, doğru.
Görünmüyor. Görünmüyor. Saç her yerden dağılmış. Sıkı bir maşa istemiştim.
Hı hı.
Kötü.
Makyaj.
Makyajım da kötü.
Neden?
Hem bitiremedi, yetiştiremedi. Çünkü orada yarıştırıyordu arkadaşlarına, cevap verdik.
Eksik kalan ne sence?
Bence eyelinerım tam olmamış. Rujumu çerçeveli istemiştim.
Bakmak ister misin?
Tekrar bakayım söyleyeyim size. Rujumu çerçeveli istemiştim.
Hı hı.
Dudağımı kalınlaştırmasını istemiştim. O da yok. Hiçbir şey yok yani. Kaşım highlighter yok. Hiçbir şey yok.
Ne diyeceksiniz bu durumda?
Vallahi ben e, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu yarışma tabii ki inşallah gerçekte de hayatın aşkını bulursun, evlenirsin ve beni arayacaksın.
Ne için?
Bak saçımı yap diye yalvaracaksın ama sana randevu vermeyeceğim ben.
Kesinlikle arayayım.
Vermeyeceğim. Ee,
Ya ben seni arayayım, sen bana randevu verme.
yani tamam mı? Ben Antalya Kemer'e kadar geleceksin.
Peki ben bir şey söyleyeceğim Ramazan. İstediğim saçla ne alakası var bu saçın? Bana sadece onu söyle.
Senin istediğin önemli, senin istediğin bugün, bugün benim istediğim önemli dedi.
Benim istediğim, benim istediğin önemli olamaz.
Bak üç gündür aynı şeyi söylüyorsun.
Sesini yükseltmeden önemli olamaz.
Hayır yükseltirim.
Çünkü gelin benim.
Sanatım hakkında yükseltirim.
Bağırmadan konuş benimle.
Ben bağırırım. Bu konuda bağırırım.
Bağıramazsın. Sen kimsin ki bağıracaksın ya?
Üç gündür, iki gündür kapısını çekiyorum senin. Bak.
Güzel yapacaksın arkadaşım, beğeneceğim. Bitti.
Arkadaşım bunu paylaşacaksın.
Beğenmiyoruz. Berbat.
Arkadaşların görecek bunu.
Bu kadar kötü.
İki gündür kapısını çekiyorum.
Kötü.
Hatalıysam hatalı olduğumu söyledim.
Şu anda da hatalısın.
Bugün arkasındayım.
Şu anda da hatalısın. Yaptığın saçta taç gözükmüyor.
Olabilecek en güzel saçı yaptım sana.
Taç nerede? Hadi
Taç görünmüyor gerçekten.
Ben doğal, doğal çalıştım.
bana taçı bul burada.
Çünkü ben
Doğallık yok. Taç görünmüyor ve ben dedim ki kendisine, ben konuşayım bir.
ya kocaman bir taç koymadım.
Dedim ki taç dedim çok ince ama dedim. Daha kibar dedi. Tamam dedim, o zaman daha kibar durur dedim. Ama maalesef taç görünmüyor ki dursun. Duruşunu göreyim.
Ben bu şekilde uygun gördüm. Tabii ki görünüp görünmediğini biliyorum ama ben sade ve kalite olmasını istedim. Ve böyle uygun gördüm.
Çok kaliteli olmuş.
Evet.
Çok kalite akıyor her yerimden şu an.
Çok arayacaksın beni ama bulamayacaksın.
Emin ol ararım. Böyle her yerde Ramazan seni ararım.
Evet.
Saadet sen ne diyeceksin? Makyaj yarım mı kaldı?
Yo, makyajda sadece highlighter'ı sürmedim.
Kirpikler...
Geri kalan her şeyi yaptım.
Aynen yetiştiremedi.
Evet, sadece highlighter göz...
Rimel var mı?
Efendim?
Rimel var böyle ucuna
Rimel var mı?
Rimel var
dokundu.
Var.
ama highlighter'ı yetiştiremedim gerçekten. Onda haklı ama diğer hepsini bitirdim. Gerçekten bitirdim.
Ya bizim makyaja bak ya. Yemin ediyorum bizim makyaja bak ya.
Hı?
Bizim makyaja baksana bak.
Efsane duruyor yani.
Efsane ya, efsane.
Yani e, dudağımı daha kalın
Yo, ona da
Evet çerçeve
istiyordum diyor.
kalem çektim. Yo, kalem çektim canım, gördün yani.
istedim. Kalın istedim ama ben dudağına bir kalınlık görüyorum. Ben göremiyorum.
Kalem görüyorum.
Ama çok ince değil mi?
Yani kalem çektim ben yani.
Evet. Kalın değil.
Hmm, daha kalın.
Ama dakikada, ama gerçekten kalem çektim. Burada haksızlık yapıyorsun.
Çektin gördüm canım, hakkını yemiyorum zaten.
Ha. Ama yani lütfen güzel konuşalım.
Hani yapmışsan yapmışsın diyorum.
Yani ben burada sadece highlighter'ı süremedim.
Evet.
Geri kalan her şeyi bitirdim. Eyeliner'ımı da sürdüm, rimelimi de sürdüm.
Kaşımı boyadın mı? Ben onu hissetmedim de.
Efendim?
Kaşımı boyadın mı?
Kaşını boyamadım. Kaşını da boyamadım. Ama eyeliner'ımı sürdüm. Çekemeyen arkadaşlarımız var.
Sürdün.
Tamam mı?
Evet sürdün.
Tek farla süren çıkan arkadaşlarımız ben iki tane far yaptım oraya. Lütfen ya bunları da göz önünde bulunduralım canım.
Ya zaten zamanı yetmedi, ona bir şey demiyorum.
Yani aynen zamanı.
Bir de sildi. Ben istemedim, sildi.
Bir tanesini sildim, beğenmedi sildim.
Sildi.
Yani iki kere yaptım bir makyajı.
Evet, bunları da göz önünde bulundurarak ne diyorsunuz Deniz ve Dilan?
Tabii ki lütfen.
Ee, yani tabii ki model istemediği bir saçla karşı karşıya. Ee, yani güzel bir model aslında ama birkaç yerinde hatalar tabii ki var. Ee, bir ön kısımda var ve de buradan baktığım zaman şu üst tepede var. Sanırım sıkı bir maşa istediğini söyledi zaten. Orada var. Ha, kullanılmaz mı? Bir gelin başında kullanılabilecek bir model. Ee, ama dediğim gibi hatalar var. Ee, ben yine yine söyleyeceğim. Ben Ramazan abinin gerçekten e, sanatını seven biriyim. Ee, yine daha iyi bir şey bekliyordum ama o da benim gibi, biz de birkaç gün, iki gün özellikle biz de modelimizle tam anlaşamadık bir türlü ama biz bugün onu aştığımızı düşünüyorum. O da aşacaktır. Ee, benim saçla ilgili söyleyeceklerim bunlar ama dediğim gibi şu üst olay evet olmamış.
Peki. Dilan?
Makyaja bakabilir miyim? Aşağıya doğru bakabilir misin?
Yere gözlerimi kapatmamı istiyorum.
Evet, evet. Aha, yere doğru.
Evet, şöyle hafif gözlerini kapatırsan kamerada görür hem.
Tamam.
Eyeliner'ın biri kısa, biri uzun kalmış. Bir de e, bu far geçişleri var ya, biraz daha böyle yoğun olabilirdi mesela.
Yoğun istemedi ama. Yani koyu istemedi.
Ha.
Ben koyu yaptım, sildim.
E, bir de gözünün altında da mesela renk yok. Bir dalgalanma var yani böyle.
Kapatıcı sürdüm aslında. Gözaltı kapatıcısı kullandım.
Kullandın mı?
Kullandım.
Kalem falan hiçbir şey sürmedin ama sanırım, değil mi?
Hayır, hiçbir şey sürmedim. Hayır.
Yani olabilirdi. Allığı biraz daha yoğun olabilirdi. En azından dudağı biraz daha patlatabilirdin ya da. Var bir birkaç eksik var yani. Kaşlar biraz mesela özellikle uç kısımları. Dipler değil de şu uç kısımları. Bitiş noktaları falan biraz daha belirginleşebilirdi.
Yetiştiremedim zaten yani. Söyledik de hem sildim, yetiştiremedim. Gerçekten yetiştiremedim.
O yüzden evet doğru.
Yani eksikler var.
Ne diyorsunuz?
Ee, Ramazan bu hafta modelin azizliğine uğradın, evet gerçekten. Ee, ben de aynı şekilde olmuştum ama sen bunu hiç dile getirmedin. Ben yine söylüyorum vicdanlı davranıp. Mikro kaynak buradan ben buradayım diyor. Gel. Gel sahneye çıkmayı seviyorsun. Gel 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 gel.
Ya bir kibar ol. Bir, yani şimdi gel.
Bak.
Yani çırağını mı çağırıyorsun ya?
İki tane mikro kaynak buradan ben buradayım diyor.
Lafa bakar mısın ya?
Hiç hoş bir görüntü değil.
Gel.
Ve bana dedin ya saçları daha iri sarsaydın diye. İyi ki de yapmamışım zaten de.
Ya o saçla bu saçı mukayese mi ediyorsun Allah aşkına ya?
Sen de keşke, sen de keşke,
Bir sus sen, bir sus ya. Sen bir sus. Hadi adam güzel topuz taradı. Bu, hadi etsin de sen etme ya. Sen etme.
sen de keşke ince maşayla sarıp e, modelini istedin mi?
Yani
Sen ince maşayla istemiştin.
Yok ben maşasına karışmadım. İstediği gibi yaparım.
Ha, yani daha belirgin olsun dedin ama keşke onu yapsaydın.
Evet daha belirgin ve sıkı olsun dedim.
Bana dediğini keşke sen yapsaydın.
Sıkı olsun dedim.
Taç zaten görünmüyor. Taç yok yani.
Evet onu da söyledim.
Yorum bu kadar.
ya göremiyor musunuz şu sadeliği, şıklığı? İyice böyle senin gibi alnına yapıştırayım mı plaka gibi ya?
Ve krepe ve krepe
Allah aşkına onu mu
Yani lütfen
atmışsın ya.
istiyorsunuz ya?
ya.
Ve krepe atmışsın ya böyle.
Yani lütfen ya.
Ben karşıyı görüyorum yani krepeden
Yani.
Ne krepesi ya?
fon görünüyor.
Krepe yok o saçta.
Krepe yok o saçta.
Dekor görünüyor buradan. Hiçbir doluluk yok. Bana diyordun ya mikro mikro
Krepe yok saçta ya.
Hayır. Ben
Ya sen
kaynaklara krepe
anlamıyorum.
saçı görmüyorsun ki.
atılabilir diye.
Neye yorum yapıyorsun?
Birlikte konuşmayalım, ses üst üste biniyor. Artık öğrendik ya, öğrenmemiz lazım.
Hayır.
Ee, bana diyordun ya kaynaklı saçı böyle krepe yapman lazım diye. Ama bana dediklerini sen de yapmamışsın. Buradan karşı dekoru görüyorum.
Ya gerek yok krepe. Sadece bir tane bukle buraya ayrılması işi bozmuş ya. Saç çok, bence çok şık, doğal bir saç. Ben...
Ya bu dediğine kendin inanıyor musun Ramazan şimdi?
Efendim?
Yani kendi dediğine inanıyor musun?
Şurada böyle tepemde gergedan gibiyim.
Ya siz nasıl bir kuaförsünüz?
Bak şu an, şu an,
Nasıl inanıyor musunuz ya? Bir saçınıza bakın, bir buraya bakın ya. Allah aşkına adalet ver ya.
şu an tut, şu an tuttuğu yer var ya. Yani ben hiç öyle bir
Ya bir tane saç
Mikro kaynak ben
hayır
ayrılmış yani.
buradayım
Tamam çukur
hayır ay, ayrımı demiyorum,
diyor ya.
olabilir tabii ki.
ayrım demiyorum. Şu öndeki bombe mi yapmışsın, dolma mı yapmışsın?
Ya bir önüne bakar mısın onun bir kıvrımına?
Ne yapmışsın artık?
Keşke açık renk olsaydı saç.
Taktı açık renge yavrum.
Bak orayı orayı bir çözemedim.
Baksana şuraya.
Hani orası niye böyle yarım kalmış?
Ben beğenmedim. Zorla mı beğendireceksin?
Ya beğenmeyebilirsin.
Beğenmedim.
Tavrına bakıyorum. Yani hiç bu güzel bir şey yok. Tabii ki eleştirebilirsin. Yarışma bu.
Evet şurası kötü. Evet kötü.
Yani ya şu iyi böyle olsaydı nasıl bir müşterisiniz, modelsiniz ya?
Ve sen böyle bari hiçbir şeyi beğenmiyorum. Ve kalan günlerde hiçbir şeyi beğenmeyeceğim. Ona göre saç yap.
Çiğdem senle devam edelim mi?
E, makyaj, e, ben zaten bu gri tonlarını ben gelinlerde hiç sevmiyorum ve kullanmıyorum, tercih etmiyorum.
Gri değil o, beyaz.
Efendim?
Açık pembeymiş o.
Beyaz.
Ben gri, direkt direkt buradan, tamam ben gri olarak görüyorum.
Beyaz beyaz, ben pembe de yapmadım.
Ben hani gördüğüme yorum yapıyorum. Onun haricinde de makyaj kesinlikle yarım kalmış, tamamlanmamış bir makyaj.
Bir highlighter sürmemek yarım kalmış demek mi?
Eyeliner değil yani göz altlarında hiçbir şey yok.
Ha?
Allık, e, dudak.
Göz altlarına bir şey istemiyor. Rümel istemiyor zaten, sevmediğini söyledi.
Tamam, hiç bir buğu yapsaydın göz altlarına.
Gözaltıma bir şey süreceğim demediniz ki bana.
Göz altlarına
Zaten
Zaten yaptı
bir buğulandırma
yani bir
kendisi yaptı makyajı.
yapabilirdin. Sadece eyeliner'dan bahsetmiyorum.
highlighter'ı sürmemek yarım kalmış demek mi?
Bak göz altına bir buğulanma yapabilirdin. Dudak kontürünü belirginleştirebilirdin. Yani çok daha yapılacak şey var ama yarım kalmış makyaj.
Bir dahakine sen yaparsın canım.
Ah keşke öyle bir fırsatım olsa.
Siz ne dersiniz?
Yani şöyle ki ben konuşmak istersem <laughs> ya da konuşayım. Yani Ayça, Ayça'yı ben takip ediyorum zaten. Hani fanıyım.
Çok seviyor beni. Yine söylediği gibi yine söyleyecek.
Yani ben buraya geldiğimde çok şaşırdım.
Ayça fanı var burada.
Evet.
Değil mi? <laughs>
Ya onun beğen, beğenmesi de çok önemli tabii burada. Ama Ramazan'la bir iletişim kopukluğu yaşıyorlar.
Aa, bir de Ayça model olarak size çıksaydı Güven.
Ya hayır, iletişim
İyi olurdu. Ama bizim modelimiz
Bir de
kopukluğu...
değil.
Ayça model olarak size çıksaydı ne olurdu kim bilir.
<laughs> Aynen. <laughs> Olabilir de.
Hayır, kuaförüne saygı duymadığı sürece böyle saçlar yani ona göre olmayacak, bana göre oluyor. Bir türlü modu yakalamayacağız. Bu kırılma noktası zaten hafta ortası olmuş. Bundan sonra yakalasan ne olur, yakalamasan ne olur? Ben de kafama göre takılacağım. Mutlu olamıyorsun.
Umudunu yitirme Ramazan.
Menopozda mısın? E, depresyonda mısın?
Umudunu yitirme.
Ne, bilmiyorum ki.
Umut fakirin ekmeğidir.
Evet, depresyondayım.
E,
Yitirme umudunu.
Beğenmiyorum.
bilmiyorum ki yani çözemedim ben.
Beğenmiyorum.
Hemen senden de alalım ve sonra puanlamaya geçebiliriz artık.
E, dudaklarını kalın istemişsin. Yapıldığı kalem çekildiyse önemli. Yapmışsın ama yapamamışsın. E, Saadetçim dudak kalınlığını orantılayamamışsın. O bir. Gözaltı torbaları gibi ve gözaltları komple akmış gözüküyor. Gözaltına hiçbir şekilde konseller uygulanmamış.
Torba mı?
E, nasıl?
Torba falan yok göz altında.
Bana göz torbam var dedi.
Torba yok göz, göz altında.
Hayır, torbalı gözüküyor şu anda. Öyle gözüküyor dedim zaten.
Arkadaş zaten yorum yapmak için yorum yapıyor. Onu dinlemiyorum ben zaten.
Onun dediği yok, dinlemeyebilirsin.
Yani güzelim modeli
Şöyle bir şey.
Ben sana yorum yapmıyorum.
çirkinleştirmek için yap.
Ortaya yorum yapıyorum.
Ya boş konuşuyorsun Eylem, boş konuşuyorsun ya.
Göl,
Eylem değil, Emel bu arada.
Emel işte yani neysen.
gölge gibi mi yani torba derken torba değil de
Yani torba yok, kıza torba yaptırdı ya.
E, göz altları torba gibi gözüküyor ışık vurduktan.
ışıkta.
Çünkü akmış gözleri, o yüzden.
Peki.
Hayır, akma da yok orada.
Ee, onun dışında benim şu çekemediğimi iddia ettiğin eyeliner'ı çekmiş olsaydın keşke.
Ben iddialıyım demedim ki.
Çünkü çok güzel Ayça.
Ben iddialıyım demedim ama bak.
Ayça. Ee, tamam Ayça, işte ben çekemiyorum ama şimdi sen eyeliner çekmeyi biliyorsun.
Heh. Heh. Ben çekemiyorum. Ben iddialıyım demedim ama.
Aa, biliyorsun ki bunun hakkında yorum yapman gerekiyor.
Hiçbir zaman iddiam olmadı.
Demek ki bilmiyorsun, o zaman yorum da yapma o zaman.
Bilmiyorum, evet. Öğretir misin bana? İddialıymışsın ya, daha göremedin ikinci haftada.
Ee, peki bir ara boş bir zamanım olursa öğretirim. Onun dışında Ayça dediğim gibi gerçekten güzel ama Güzel Kadını Çirkinleştirme Sanatı adlı kitabı yaz bence.
Yazacağım. Gerçekten yazacağım.
Bu, bu kitabı yazabilirsin, o potansiyel var sende.
Yazacağım.
O zaman
Onun yazarı benim.
puanlamaya geçebiliriz.
Emel yaptı, şimdi ikinciyi ben çıkaracağım.
Puanlamaya geçmeden önce herkese sorduğum gibi sana da sormak istiyorum. Senin hayatının aşkı seni bu şekilde görse beğenir.
Hayatımın aşkı yok biliyorsunuz.
Hayatının aşkı olsa...
Olsa bilmem beğenir herhalde.
Sade görseydi keşke.
Ama tabii saçı makyajı beğenmez. Gelinliği beğenir büyük ihtimal. Yakıştığını söyler. Güzel olmuşsun der.
Peki, peki umarım bir gün bunu duyarsın sevdiğinden.
<laughs> İnşallah.
Senin haftanın ortasında kendi kuaförüne ve makyözüne puanın kaç?
Yine her zamanki gibi saçıma değil makyajıma vereceğim puanı.
Peki.
O da iki.
İki.
Evet, iki.
Ayça kendi kuaförüne ve makyözüne iki puan veriyor.